Evet değerli arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi iki tane Siemens dolabımız var. İkisinde de aynı sıkıntı var. Dolaplar çalışıyor, alt tarafını soğutuyor belli bir zaman. Ondan sonra alt tarafında komple buzlanma yapıyor ama bir türlü bir türlü üst tarafını soğutmuyor. Tüketicilerin her zaman olduğu gibi şikayeti, dolap e, altını soğutuyor, belli bir zaman çalışıyor. Ondan sonra altı aşırı derecede buzlanıyor, fişini çekiyoruz, eritiyoruz, tekrar çalıştırıyoruz. Bir hafta, on gün sonra, on beş gün sonra yine aynı arızayı veriyor ve sürekli aynı arıza, aynı şikayetlerle karşılaşıyoruz. Tabi bu süreçte biz de her zaman dolaplara uygulamış olduğumuz bir sistem var. E, çift proplu termostatlardan bu dolaplara, bütün dolaplara yani hemen hemen hepsine uyguluyorum ben. Ee, bazı arkadaşlar belki tepki yapabilir. İşte e, sanayi dolaplarında kullanılan çift proplu termostatlar bunlara kullanırsınız falan filan eleştirenler oldu ama ben eleştiren arkadaşlara saygı duyuyorum. Eğer sizin daha güzel yapmış olduğunuz güzel bir e, güzel bir çalışma varsa, güzel bir e, daha bundan etkili, daha güzel bir şekilde e, maliyeti hesaplı bir tane daha ürün varsa arkadaşlar siz bize tarif edin. Tamam, biz bundan gocunmuyoruz. Biz bundan yani şey yapmıyoruz. Allah'ın izniyle el elden her zaman üstündür. Belki ben bu kadarına gücüm çattı. Ben ama ben bunun garantisini veriyorum. Yapmış olduğum bütün dolaplarda, yani şimdiye kadar belki üç yüz dört yüz tane yaptım. Bütün dolaplara hemen hemen uyguladım. Günlük yaklaşık bir tane, iki tane, üç tane hemen hemen yapıyorum.
Tamam mısın?
Hemen hemen yapıyorum. Şu anda bakın görün. Şu anda dolap defrozda. Buz eritme de şu anda. Ee, bunu içi kapılı Siemens dolaba uyguladım. Aynı şekilde aynı dolaptan tekrar bir tane daha geldi. Görüyorsunuz. Bunun da aynı şekilde şu anda sistemini yaptım. Bütün bağlantılarını, sensörlerini hepsini bağladım. Yani bunu da birazdan aynı şekilde çalıştıracağım. Ee, bunu da faaliyete aldıracağım arkadaşlar. Ee, ben bunu yüzde yüz, bakın arkadaşlar yüzde seksen, yüzde doksan demiyorum. yüzde yüz garanti veriyorum. İnverter dolaplar dahil. İnverterin, Samsung dolaplar dahil. Bütün dolaplara bu sistemi uyguluyorum. Yardım almak isteyen varsa bu konuda hiç tereddüt etmesin. yirmi dört saat telefonum açıktır. Her konuda her türlü elimden geldiği desteği verebilirim. Yardımcı olabilirim. Takıldığınız bir yer olabilir. Fan uzun da olabilir. Ee, dolapların mesela çalışma aralıkları, durma aralıkları, defroz süresi, kaç dakikada, kaç saatte vermesi, bunların hepsini yani hemen hemen ezberledim. Tamam mı arkadaşlar?
Yani e, hangi dolap olursa olsun arkadaşlar, ben size bu konuda elimden gelen desteği vermeye hazırım. İzleyen bütün servis teknisyen arkadaşlarıma sesleniyorum arkadaşlar. Bu Doğu'da olur, İstanbul'da olur, e, Trakya'da olur, yani her bölgede, Ege'de olur, tamam mı? Her tarafta, her yerde de birbirinden üstün, çok kaliteli, çok değerli arkadaşlarım var. Değerli ustalarımız da var, saygı duyduğum insanlar var. Hepsine buradan selamlarımı iletiyorum. Ben de Erzurum'un İspir ilçesinde Klimacı Necdet olarak bütün çevrede Artvin'inden, Erzurum'dan, e, Uzunderesi'nden, Tortum'undan, Oltusu'ndan, yani Erzurum'un bütün bölgelerinden, Rize'sinden, Trabzon'dan e, tanınan bir insanım arkadaşlar. Bu bölgede de beni bu çevrede herkes iyi tanır. E, soğutma üzerine Allah'ın izniyle elimizden gelen en iyi şekilde hizmeti sağlıyoruz bu bölgede. Hastaneler olsun, okullar olsun, şantiyeler olsun, bütün işleri elimizden geldiği gayreti fazlasına vermeye çalışıyoruz. E, dolap üzerinde de bu e, genelde bu dolaplarda böyle böyle bir sıkıntı oldu. Biz bunu çok düşündüm. Yani e, hatta Erzurum'a bile gittim. Orada da birkaç tane arıza yaptım. Bununla ilgili çalışmalar yaptım. Dolaplarda yaptım. Oraya gelen müşteriye, oradaki servis arkadaşları ben kesinlikle küçümsemiyorum. Adam bilmiyordur ama bilmediği için de e, bu dolapların tamiri yoktur. E, dolaplar e, buzluğundan hava alıyor. Bir tarafı delinmiş. Bu dolaplar olmaz. Bunu atın, yenisini alın dedikleri halde ben o dolapları yaptım. Şu anda düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi bir dolap arkadaşlar ortalama en az iyi bir dolap almaya kalksan en az altmış yetmiş bin liradan aşağı değil. Ha, gider ortalama on beş bine yirmi bine de dolap bulursunuz ama ama iyi kaliteli bir dolap almaya kalksan en az altmış yetmiş bin lira. Şimdi biz dar gelir insanlarız arkadaşlar. Yani herkes dolap bozuldu diye gidip yetmiş bin lira da verip bir dolap herkes kimse alamaz. Ama bunu ne yapar? E, bu şekilde siz de yapın arkadaşlar. E, insanlara yardımcı olalım. İnsanlara e, destek olalım. Tamam mı? Ben elimden gelen hizmeti, gayreti en iyi bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Her zaman da sayfamda yaptığım işleri paylaşıyorum. Bu gördüğünüz dolapta arkadaşlar Ovit'ten geldi bana. Ee, Yunus Ekşi abimizin, çok değerli abimizin bu dolabında daha önce yine aynı şikayetler oldu. Ee, ben abi iki sefer geldiler. Dedim ki ben bu sistemi yaparsam olur ve garantide verebilirim. Ha dedi ki yaparsın dolabı. Ben dedi tamam hiç sıkıntı demiyorum ama dedi dolap olmasa parasını geri alırım dedi. Ben parasını vereceğim, hiç sıkıntı yok. Dolap olmadı mı vereceğim ama dolap olursa ben de ondan ee, <laughs> peynir isterim. Tamam dedi, ben de sana dedi e, güzel bir hoşmeri peynir getiririm dedi. Muhlama yapar yeriz dedi. Kendisine saygılarımı iletiyorum, ellerinden öpüyorum. Arkadaşlar Yine diyorum bakın, e, bu Arçelik olabilir, Beko olabilir, Vestel olabilir, Samsung olabilir. Hangi dolap aklınıza hangi dolap gelirse gelsin. Bu dolaplara ben bütün dolaplara bu sistemi uyguluyorum ve çok sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Bak şu anda ben buna mesela yirmi dakika defroz vermişim. yirmi dakikada eritme yapıyor yani şu anda eritmede. Ee, şimdi bu dolap biraz sonra kendiliğinden e, erime yaptıktan sonra e, dolap normal çalışma potansiyeline girecek ve ondan sonra düzgün bir şekilde belli bir saat aralıklarla dolap defrozunu yapacak, soğutmasını yapacak. Herkes memnun olacak. Aldığımız parayı da helal bir şekilde helal bir şekilde yiyeceğiz arkadaşlar. Adam yani adam burada on lira parayı atıyorum yüz lira para verdiği zaman yani bunun karşılığını adam istiyor yani. Biz hepimiz aynı. Hepimiz burada tüketiciyiz. Ben bir yere gidip bir arabamın bir şeyi yaptırdığım zaman veya bir hizmet aldığım zaman ben orada yüz lira para verdiğim zaman yani yüz lira bir lira bile versem onun yani diyelim ki al yani hizmet alamadığım zaman moralim bozuluyor, üzülüyorum, e, sitem ediyorum, tepki ediyorum. Yani bu herkes için geçerli. Herkes yaptığı işi düzgün bir şekilde yaparsa, herkes yapmış olduğu hizmetin karşılığını aldığı zaman tamam arkadaşım yani sen bu hizmeti düzgün yap, paranı bol al ama adamın işini de yap. Yani e, helal olsun ye kardeşim, hiç sıkıntı yok. Ama ben elimden gelen arkadaşlar e, fiyatta da elimden gelen e, e, gerekeni her şeyi yapıyorum. Bütün insanlara hizmet etmeye çalışıyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Evet. Yine diyorum telefon numaram da size vereyim. Sitede de var, sayfada da var. sıfır beş yüz otuz beş dört yüz yedi yirmi dokuz on üç. Klimacı Necdet olarak arkadaş web sayfamda arama yaparsanız, videolarda takip ederseniz yapmış olduğum bütün işleri, videoları, tüketicilere de konuşturup yayınlıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diyorum. Şöyle iş yerimden de ufaktan bir size bir gösteriş yapalım. Arkadaşlar biraz çalışma masamız, atölyemiz var. Şimdi şöyle bir depomuz var. Onu da size malzeme yedek parça olarak stokta bütün her türlü malzememiz vardır arkadaşlar. Evet. Her türlü yedek parça elimizde mevcut arkadaşlar. Süpürge aksesuarlarından varana kadar, süpürge motorlarından hepsi elimizde mevcut arkadaşlar. Hortumundan, süpürge ağızlarından, süpürge torbalarından, yani ne isterseniz hepsi elimizde fazlasıyla mevcut arkadaşlar. Evet.
Aynı zamanda Webostomuz da var arkadaşlar. Isıtımız, ısıtıcımız. Tamam. Hayırlı akşamlar diyorum cümleten.